Filme geçmeden önce Netflix'in yeni dizisi Aşk yüz bir hakkında çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben diziyi izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyorum. İzlememe sebebim kesinlikle dizide eşcinsel bir karakter olması değil. Sadece lise entrikaları ilgimi çekmiyor. Ancak Netflix'e aşk dizisi çektiği için kızmanın da alemi yok. Sonuçta Netflix bir şirket. Bu yüzden her kesime hitap etmeleri gerekiyor. Sürekli sürekli aynı tarz yapımlar yapamazlar. Neyse, diğer Netflix yapımı olan Extraction'a geçelim. Film hakkında konuşmadan önce ilk olarak filmin yönetmeni hakkında biraz konuşmam iyi olur. Filmin yönetmeni Sam Hargrave. Peki kim bu Sam Hargrave? Sam Hargrave, Avengers, Captain America, Winter Soldier, Captain America Civil War, Infinity War, Endgame ve hatta Deadpool iki gibi birçok yapımda aksiyon ve dublör yönetmenliği yapmış biri. Kendisine Russo kardeşlerin sağ kolu denilebilir. Hatta Russo kardeşler Sam Hargrave'e o kadar çok güveniyormuş ki birçok aksiyon sahnesini doğrudan ona emanet etmiş. Hani Kış Askeri filmindeki şu meşhur asansör sahnesi var ya, işte bu sahne Sam Hargrave'in fikriymiş.
Başlamadan önce inmek isteyen var mı?
Aynı zamanda sahnenin neredeyse tamamını o çekmiş. Kısacası Sam Hargrave piyasada saygı duyulan aksiyon ve dublör yönetmenlerinden biri. Ancak bu filmde kendisini aksiyon yönetmenliğinde görmüyoruz. Doğrudan yönetmen koltuğunda görüyoruz. Ha, bu arada kendisi aynı zamanda Endgame filminde Chris Hemsworth'un dublörlüğünü yapmıştı. Düşünsenize, içinde bulunduğunuz son filmde Chris Hemsworth'un dublörüsünüz. Bir sonraki filmde yönetmen oluyorsunuz. Yönetmenliğini yaptığınız filmin başrolü ise Chris Hemsworth. Ama o filmde de dublörlük yapmaya devam ediyorsunuz. Hayat gerçekten tuhaf. Gelelim filme. Lafı fazla uzatmaya gerek yok sanırım. Ben filmi beğenmedim. Ama bu filmin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bakın gerçekten ben çok fazla film ve dizi izledim. O yüzden izlediğim yapımlar genel olarak bana yeni bir deneyim, yeni bir heyecan katmakta zorlanıyor. Bu filmde de aynı durum oldu. Tamam, kabul ediyorum. Filmde çok kaliteli aksiyon sahneleri vardı. Ancak diğer bir yandan ben o sahnelerin onlarca, hatta belki yüzlerce farklı versiyonunu farklı yapımlarda izledim. Bu yüzden de film beni heyecanlandırmayı başaramadı. Ancak siz aksiyon filmlerini seviyorsanız ve henüz sıkılmadıysanız bu filmden keyif alacağınıza eminim. Filmin duygusal yönü için de aynı şey geçerli. Yani şöyle, ben filmin duygusal yönünü tek cümleye sığdırabiliyorum. Kaçırılan çocuğu kurtarmak için gönderilen paralı asker, geçmişte çocuğu öldüğü için kaçış sırasında çocukla bir bağ kuruyor. Baba oğul bağı. Yani bu hikaye beni pek etkilemedi. Toparlayacak olursak, filmi izlemenizi tavsiye etmiyorum. Bana kalırsa çok daha kaliteli aksiyon filmleri mevcut. Henüz hepsini bitirmediyseniz bu filme ayırdığınız süreyi Nolan'ın herhangi bir filmini izleyerek geçirebilirsiniz. Son olarak Filmler ve Filmler kanalının sahibi Taha Ulukaya'ya Filmograf kanalı ekibi olarak teşekkür etmek istiyoruz. Kendisi birkaç gün önce Instagram üzerinden bizi önerme nezaketi gösterdi.
Bu desteği için umarım bir gün kendisine teşekkür etme fırsatı buluruz. Eğer Taha'nın önerisiyle kanala abone olan arkadaşlardan biriyseniz hoş geldiniz. Umarım videolarımızdan keyif alırsınız. Hoşça kalın.